Selamlar tekrardan arkadaşlar. Uzun bir eğitim video serisinde ve uzunca teori konuşmalarım ve teori anlatımlarının ardından uygulamalı seriye geldik sonunda. Şimdi uygulamayı yaparken neyi uygulayacağız? Biz zaten VMware NSX ürününden bahsettik. Ama genel SDDC, SDN konseptinden, network sanallaştırma ne demek? Bugüne kadar VMware platformunda VMware üreticisi olarak hangi ürünlerin veya platformların sanallaştırmasına katkıda bulunduğu gibi bir takım serüven yaşadık buraya gelene kadar ve ardından geldiğimiz nokta itibariyle genel hatlarıyla Doğu Batı trafiğindeki sanallaştırılmış platform, sunucu sanallaştırma ve storage sanallaştırma platformunda network ve güvenlik katmanlarını da artık sanallaştırmaya geldik. Bu ekranda görmüş olduğunuz 3 tane plane üstünde çalışacağız biz ve kurulumlarla devam edeceğiz. Parça parça ortalama bir 7-8 video serisi bir kurulum ve kurulumla anlatım olacak. Bunları gerçekleştirirken yapmamız gereken bileşenler, biz zaten fiziksel bir network'ümüz var. Bu ortama ben NSX Manager'ı kuracağım. NSX Manager'ı kurarken de ihtiyacım olan bir takım komponentler var. Bu komponentler veya minimum gereksinimler nedir? Şimdi o komponentler ve minimum gereksinimler için biz Management Plane'den başlayacağız işe ve aşağı doğru gideceğiz. Zaten data plane'im hazır. Nasıl hazır? Benim VPN'le bağlandığım, şurada VPN'le bağlandığım ortamın içerisinde sunucularım mevcut. Bir RDP connection yaptım ve 80.102 benim vCenter server'ım. vCenter'ın içinde de 3 tane fiziksel ESXi kurulu olan hostlarım var. Bunun içinde de bir takım burada sanal makinelerim mevcut. Şimdi bu sanal makinelerin içerisinde zaten benim için şu an minimum ortam sağlanmış durumda. NSX Manager'ı kuracağım. VMware NSX'i kurmak için NSX Manager'la kuruluma başlamak gerekiyor. O da bir OVA file. O kurulurken de bir takım detayları bahsedeceğim size. Ben envanterin içerisine geleyim. Bağlandım. VMware envanterin içerisinde benim burada bir klasörüm var. Bu klasörün içerisine ben import etmek istiyorum OVA file'ımı veya OVF file'ımı. Deploy OVF template dedim. Local file ve browse dediğimde benim bilgisayarım şu an RDP bağlandım. VPN'den sonra RDP bağlandım makinenin içerisinde VMware NSX Manager 6.2.3 versiyonu var. 2.5 GB civarında bir OVA file. Bunu kuracağım şimdi.
Bunu seçtikten ve doğruluğunu sağladıktan sonra şu sol taraftaki yeşil tiklerden kontrol etmekte fayda var. İlerledim. Kaynak doğrulaması yapıyor. NSX Manager'ı kurmak için zaten burada da kaynakları da doğrularken göreceksiniz ama bilinmesi gereken şeyler minimum 60 GB'lık disk üzerinde gerçekten boş alana ihtiyacınız var. Bunun kurulduktan sonra aslında normal şartlarda 2.6 veya kurulum tamamlanınca 3.4 GB yerine disk üzerinde kaplıyor ama 60 GB'lık bize dedike bir alan olması lazım. RAM kaynağı olarak minimum sizden 12 GB RAM istiyor. Çünkü daha sonraki komponent entegrasyonlarında buna ihtiyaç duyacak. Normal şartlarda bir sanal makine bu kadar istememesi lazım ama third party ürünlerle entegrasyonun sonrasında gerçekleşecek bir durum bu. Accept dedim, kabul ettim. Disk alanında gördüğünüz gibi. İşlemci olarak da 2 core'lu, minimum 2 core'lu bir tane CPU'nuz olursa hiç fena olmaz. Sanallaştırmayla ilgili neleri kabul ediyoruz vesaire detaylarını zaten kurulum esnasında okuyabilirsiniz. Ben şimdilik kabul ettim doğal olarak. Kabul ettikten sonra ileri dedim. NSX Manager'ı nereye kuracağız? NSX Manager bir tane sanal makine olacak. Ben zaten bu path'in altında kurmak istiyorum. Seçtim. Klasörün çok bir önemi yok ama burada daha düzenli çalışmak için klasörü seçmekte fayda var. Kurulduktan sonra adı ne olarak görünsün burada envanterde? NSX Manager. Dilerseniz değiştirebilirsiniz. Biz standalone çalışacak, 3 tane ESXi sunucuyu yönetecek, tek bir vCenter üstünde çalışacak bir NSX Manager kuruyoruz. Envanter olarak nereye kuralım? Buradaki sunuculardan herhangi birini seçebilirsiniz. Veya cluster'ın komple kendisini seçtim. Uygun olan kaynaklardan, fiziksel kaynaklardan, sunuculardan herhangi birine kuracak. Default Data Store Policy ile yani storage alanı olarak bu NSX Manager nereyi kullansın, nereye kurulsun? Ben varsayılan olarak şu anda bu kapasite alanı kullandığım için ve sanal makineler, şuradaki sanal makineler, kuracağım sanal makinelerin hepsinde bu ortak alanı kullanacağım için Data Store olarak burayı seçiyorum. Sizler de sizin için uygun olan alanı seçmelisiniz ve Default Storage Policy ile bırakıyorum bunu. Bir şeye ihtiyacım yok çünkü Storage Policy ihtiyacım yok. Network yapılandırma kısmı. Burada VDS ve VSS yani Virtual Standard Switch ve Virtual Distributed Switch farkından daha evvelki eğitim videolarımda bahsetmiştim. Biz burada standart olarak önce VM Network'ü seçeceğiz. Lokal network'ümle bu cihaz konuşsun diye ama Distributed Switch'imde yapılandırılmış durumda. Distributed Port grubum da burada. Haliyle altyapı hazır. Ben standart VM Network'ümü seçtim.
3 tane credential girmem gerekiyor diyor. VMware'i yönetirken daha doğrusu hop, bir diyelim. NSX Manager ile ilgili herhangi bir problem yaşarsanız CLI'dan bağlanacağınız zaman yöneteceğiniz konsolun password'ünü set etmemizi istiyor bizden. Bunları tanımlıyorum şu anda. Minimum 12 karakterli kompleks harf, rakam, büyük küçük harf barındırması gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra NSX Manager'ın ulaşmasını istediği bir network var mı ulaşmanızı istediğiniz? Hostname'i ne olarak yapılandırılsın bu cihazın? Biz zaten NSX Manager VM olarak ismini belirtelim. IP adresi ne olsun? Ben 80'li subnet'te daha evvelden zaten böyle IP network'ümü ben bu subnet'te 80 subnet'inde design ettim. 80, 11, 12, 13 zaten sunucularım ESX'lerin IP adresi. Ben kendim daha evvelden kontrol etmiştim. 80.50 IP adresini vereceğim NSX Manager ama buraya girmeden evvel bir kere daha kontrol ediyorum. Boşta olduğunu anlamak ve doğrulamak adına. 80-50 IP adresim boşta. NSX Manager'ın IP adresini de verdim. Maskesi 3255 0 benim subnetim. Bu direkt ESXi sunucularla konuşabilecek bir network'te olmalı. Farklı subnet'te de olabilir ama görüşebiliyor olması önemli. Default Gateway benim varsayılan olarak şu anda ESX sunucularım dış dünyaya çıkarken, yani kuzey-güney trafiği yarattığındaki konuştuğu gateway'i yazmak zorundasınız. Orada bu IP adresini kullanıyoruz. Bunları tamamladıktan sonra IP versiyon 6 adresi, gateway vesaire ihtiyacım yok. Lokalde çalışacağı için NSX Manager'ımın dış dünyayla DNS entegrasyonu ihtiyacı yok. Gerekirse sonradan da yazabiliyoruz. NTP kurduktan sonra NSX Manager'ın kendisinin arayüzünde de yazabiliriz. SSH'ı da enable edebiliriz. Komut satırından bağlanıp yönetmek için ama not recommend dediği için seçmiyorum. Burada da VMware User Customer Experience programına dahil olmak istiyor musun? By default seçili. Bu temel ayarları yaptıktan sonra Next diyorum. Yaptığım ayarların bütününü burada özetle gösteriyor tabloda. DNS vesaire. Tüm ayarlarını kontrol ettikten sonra, kurulum bittikten sonra Power on After Deployment diyerek cihazı Finish diyerek kurulumu başlatıyorum. Şurada Initialize OVF Deployment'ı göreceğim. Kurulum başladığı yüzdesini gördükten sonra ortalama dosya boyutundan kaynaklı olarak bir 15 dakika civarı deployment ve power olma süresi ortaya çıkacak. Bu süre zarfında buraya bir tane birazdan NSX Manager diye bir makine gelecek. O da zaten şu an deployment oluyor ve 8011 numaralı fiziksel hostun üstüne geliyor. %9, %10'larda. Bu arada bu süreyi beklerken ben bir kaydı kısaca durdurayım. Tamamlanmak üzereyken açacağım. %1 olduktan sonra çok ciddi bir altyapı sorununuz yoksa kurulum zaten otomatik olarak gerçekleşecek. Kurulum hali hazırda devam ederken bayağı bir yol kat ettik. O yüzden geldim tekrardan vCenter arayüzüne. Tamamlanmak üzere. Burayı tamamlanmak üzereyken gördüğünüz gibi buraya NSX Manager diye otomatik bir makine geldi. Ve şu isimle, bizim verdiğimiz isimle. Bitmek üzere, birazdan bittiğinde otomatik olarak Power On olacak. Power On olduğu esnada konsolda neleri görüyoruz? Kurulum tamamlandığında kurulumu NSX Manager kendisini kurmayı başlattığı zaman konsolda neleri takip edebiliyoruz? Onu da sizlerle paylaşmak için şimdiden konsol arayüzünü açtım. %98'e birazdan deploy tamamlandığı zaman, evet, tamamlandı ve makine otomatik olarak power on duruma gelmeye çalışacak şimdi. Envanterleri refresh ettim ve şurada kendisi otomatik power on duruma geldi. Ben konsol açıyorum buradan cihaza. Şu anda gördüğünüz gibi kurulum işlemlerini yapıyor. Kurulum tamamlandıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde kendisine gelecek. Burada username password'ı CLI için zaten biz set etmiştik. Burada set ettiğimiz kullanıcı adı ve şifre geçerli olacak. Ardından web arayüzünden birazdan kurulum tamamlandığında bağlanacağım ve kurulumun tamamlandığını hep birlikte doğrulayacağız. NSX Manager'ın kurulumu tamamlandıktan sonra ilk iş olarak orada tablo devam ederken kurulumla ilgili birçok aşamanın okeylendiğini görüyorsunuz. Biz burada NSX Manager'la vCenter Server'ı entegre edeceğiz. Yani birbirleriyle entegrasyonunu sağlayacağız. Neden? vCenter Server üzerinde yapacağım tüm aksiyonlar NSX Manager vasıtasıyla alt katmanda Control Plane ve Data Plane'deki tüm ayarlara etki etsin diye. Çünkü ben yönetim için NSX Manager'ın arayüzünü kurulum tamamlandığında göreceksiniz.
Konfigürasyon detayı için çok temel ayarlara sahip. Asıl konfigürasyonu vCenter Server'ın içine gelecek. Entegrasyon tamamlandıktan sonra vCenter Server'ın arayüzüne gelecek olan buradaki Network and Security sekmesiyle yönetiyor olacağız. Haliyle başarılı kurulum tamamlandıktan sonra ilk işimiz VMware NSX Manager'la vSphere Client'ı vCenter Server envanterlerinin tamamını entegre etmek için credential bilgilerini girmek. Ardından NSX Manager kurulumu vCenter arayüzünden de bağlanıp NSX için Network and Security başlığını gördüğümüz ve doğruladığımız takdirde kurulum başarıyla tamamlamış olduğumuzu göstereceğiz. Interface'leri şu an kabul ediyor. Interface'lerin aktif olacağını anlıyor. Kaç tane fiziksel interface varsa bu sunucular üstünde tek tek onların 10 giga vesaire interface'lerin olduğunu, up olduğunu anladı. Bunları tek tek ayarlarını kabul ediyor. NSX Manager login ekranı CLI geldi. Süper. Biz ne vermiştik IP adresi? 80.50 vermiştik. Hemen 192.168.80.50 diyelim. Gördüğünüz gibi web arayüzünden NSX Manager'a erişim geldi. NSX Manager Virtual Appliance diye aslında buradaki bir tane makine. Control Plane, özür dilerim, Management Plane'deki cihazımız şimdilik kaba hatlarıyla hazır gibi görünüyor. Biz işlemleri tamamladıktan sonra hazırlanmış olacak. Aslında arayüzü bu. Tabloya baktığınız zaman IP adresi vesaire, ne zaman kuruldu, kaç dakikadır up, hangi servisler kurulu çalışıyor, ne kadar RAM tüketiyor, ne kadar storage kapasitesi tüketiyor. Ana ekrana geldiğinizde vCenter Server registrasyonunu biz yapacağız. Backup'ı ve Restore'u ürünün, yani NSX Manager'ın upgrade'i buradan. Log toplamak için ayarlar buradan. Herhangi bir case anında VMware sizden logları vesaire isterse logları buradan download edip yollayabilirsiniz. View Summary'e baktık. Manage Appliance Settings'e bakalım. Burada entegrasyon için geçerli ayarları yapacağız şimdi. NTP server olarak vCenter Server'ın kendisini yazacağım. Syslog server olarak da ona keza öyle. Network tarafında baktığınızda IP ayarları vesaire mevcut. SSL sertifikası by default kendisinin NSX Manager ve NSX Controller için getirdiği sertifikası burada. Backup, Restore, Upgrade ile işim yok. Şimdilik yok. NSX Management Service tam olarak tüm servisleri çalışır durumda olmadığı için şu an buraya tekrar gir diyor. Buraya edit seçeneği gelecek. Single sign-on entegrasyonu ve vCenter'la olan entegrasyonu için birazdan buradan ilgili credential'ları giriyor olacağım.
Burası önemli. Zaten kurulum esnasında da bahsetmiştim donanımsal gereksinimlerden. Yazılımsal gereksinim olarak ESXi sunucularınızda minimum ESXi 5.5 kurulu olması lazım. Yani ESXi 5.1, 5 ve altındaki versiyonların tamamında NSX entegrasyonu yapma şansımız yok. Software olarak bu gereksinimi sağlamamızın ardından donanımsal gereksinimler ek olarak network bağlantısını veya NSX ile birlikte network entegrasyonu bir adım öteye taşıyabilmek için ESXi sunucularınızın üstündeki network switch'inin standart değil distributed switch olması lazım. Onu da kurulum yaparken sizlerle birlikte zaten kontrol edeceğiz. Şu an servislerin tamamı çalışıyor görünüyor. Az evvelki ekranıma tekrar geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi artık uyarı yok. Edit diyorum. Lookup servisten burada vCenter Server'ın kendisini yazıyoruz. Otomatik geldi. Port olarak by default bunu kullanıyor. Zaten versiyon olarak yazıyor. Biz 1.6.0 kullanıyoruz ortamımızda. O yüzden by default 443. 5.5 kullanıyor olsaydık sonuna bu port numarasını ekleyecektim. Buradaki kullanıcı adı ve şifre, biz NSX Manager'dan vCenter'a register olmak istediğimiz için vCenter Server'ın credential bilgilerini yazıyoruz buraya. vCenter Server oturum açarken kullanılan credential bilgileri neyse onu yazdık. Nested exception, bir herhangi bir route vesaire yok dedi. Doğru. 8040 diye bir IP adresi yok. 80.102 vCenter server'ımız. Yine de sertifikayı proceed edeceğiz. Ben bundan bir önce Java ile ilgili bir aksiyon almıştım. Ondan dolayı registrasyonu tamamlayamıyor olabilir. Sertifikayı biz yine de işletelim. Admin Service Registration Profile Lookup Disconnect olacak. Tekrardan bakalım. 80 102 Administrator. Evet.
Şimdi kabul etmesi lazım. Admin registration root cause, registration of lookup service, single sign-on ile ilgili bir generic hata verdi. Buna bir tekrardan bakmak lazım. Ortamımdaki credential veya daha evvel var olan ürünün kurulu olması veya ortamda bunu etkileyecek birlikte çalışan servisler ve benzeri şeyler varsa ortamda hata vermesinin tek sebebi o olabilir. Onları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Onlarla ilgili eksiklikleri ortadan kaldıralım. Tekrar videomuza devam edelim. Evet, kayda devam ediyoruz. Connection'la alakalı bir sorunumuz vardı. Burası çok çok önemli. Ben o problemi ortadan kaldırdım. Neydi sorunumuz? Biraz da vakit aldığı için yani o görüntüleri sizle uzatmayayım diye paylaşmadım. NTP sunucumu set ettim. Benim ortamdaki domain controller'ım, Active Directory sunucum. Aynı zamanda NTP server'ım. Bir de network tarafında DNS server'ım aynı zamanda aynı makine. Domaininde hangi domaine join olacaksa veya hangi domainde yönetilecekse o hostlar şu an zaten yönetiliyor. O yüzden bu credential'lara girdim. Bunları girdikten sonra otomatik olarak şurada gördüğünüz gibi 80.102 vCenter Server IP adresi, kullanıcı adı ve şifre zaten vCenter'a otomatik credential bağlanırken ki kullandığım credential veya kullanıcı adı şifreler. vCenter Server'a da otomatik olarak burada da vCenter Server'ın bağlanması ve NSX Manager'ın ilgili pluginleri bağlaması ve konuşması için vCenter Server ile NSX Manager'ın burada da o credential'a girdim. Şunu bir refresh edebiliriz. Refresh ettiğimizde düzelecektir. Bu ayarları da tamamladıktan sonra aynı yerlere tıkladık. Şu an disconnect görünüyor. Burası geldi. Şurası da gelecektir. Tekrardan yazalım kullanıcı ve şifremizi. Otomatik olarak bunu da kendisini tamamlamış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu da connected oldu. Başarılı bir şekilde envanterleri her ikisi de alıyor. Bir lookup service URL, diğeri de vCenter Server ile NSX Manager arasındaki bağlantı. İki önemli ayarı da tamamladıktan sonra entegrasyon tamamlanmış mı diye buraya gelip vCenter envanterlerine gelip şu anda bakın burada Network and Security Section yok. Öyle bir bölme yok. Home tuşuna tekrar tıkladım. Eğer network tabanlı bir probleminiz yoksa bakın en son vCenter Server envanteri 20 dakika evvel update olmuş. Biz şimdi girdik pluginle NSX Manager'ın plugini ile vSphere pluginleri konuşsun diye. Bazen direkt gelmiyor olabiliyor. Refresh ettikten sonra arayüzü bir logout olup tekrar login olmakta fayda var. Hızlıca onu gerçekleştirelim. Tekrar oturum açıp single sign-on gerçekleştirdiğimizde eğer herhangi bir problemsel ayarımız yoksa, ön gereksinimleri tam anlamıyla yerine getirdiysek burada Network and Security Section'ı gördüğümüzde NSX Manager'la vCenter Server'ın entegrasyonu tamamlanmış oluyor. Artık bu dakika itibariyle NSX Manager'la neredeyse hiç işimiz olmayacak. Çoğunlukla ayarları, yapılandırmaları web arayüzünden gayet birkaç klikle sadece ön gereksinim ve istekleri doğru anlayıp scenario base yönlendirme ve oturum açma, ilgili ayarları doğru yapılandırmayla ilgili kısımlara değiniyor olacağız. Bakalım. Şu an ufak bir aksilik yaratıyor bize. Genelde ben şu an VPN ile bağlandığım için bir VPN problemim var. Envanterinizde bir problem varsa vCenter Server'ın olduğu donanım envanterinizde ondan veya Java tabanlı da bu tarz geç açılmalar yaşayabilirsiniz. Kapatıp tekrardan açabiliriz. Evet. En son bu entegrasyonun olup olmadığında şu an baktığımız takdirde NSX Manager'ı başarılı bir şekilde kurduğumuzu da ispat edip entegrasyonunu da sizlere gösterip kurulumuzu bu video içerisinde şimdilik başlangıç aşamasında sonlandırmış olacağız. Bakalım erişim problemimiz mi var? vCenter'a herhangi bir gecikme de yok. Yani hep zaman zaman browser uzun süredir açık kaldığı için de bu tip aksilikler yarattığı oluyor.
Evet, arayüz gelmek üzere. Şuradan zaten script'ten anladık. Core Controller'ın arayüzünü açacak. Buradan da NSX Manager ile alakalı komut satırını seviyorsanız birçok komponenti görüntüleme şansınız var. Show komutlarıyla bir takım ayarlar yapabilirsiniz. Show soru işareti dedim işte, show IP route, IP tablosunu göster gibi. NSX Manager Web Client arayüzü açılırken buradan da birkaç komut göstereyim. Show Controller örneğin. Henüz kurmadığımız için controller'la alakalı herhangi bir detay burada görmeyeceğiz. Bakın, IP adresi yok, herhangi bir şey yok. Controller'ın durumunu vesaire de buradan kontrol edeceğiz. Sanırım geldi kendine. Evet. Bakın, Networking and Security diye bir başlık geldi artık. NSX Manager'a ve NSX dünyasına tam anlamıyla artık hoş geldiniz diyebiliriz. Dashboard'dan NSX Manager ile ilgili ufak bakalım, entegrasyon tamamlandığına dair sağlık haritasını görelim. Evet, bakın 8050'yi burada görüyor. 8050 bizim NSX Manager'ımızdı. Herhangi bir uyarı vesaire yok. Yeşil durumda. Diğer komponentleri kurmadığımız için herhangi bir uyarı vesaire problem yok. Burada ayrı uyarılarımız var. Onlar bizimle alakalı değil. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda NSX'i kurmak için ya da ayarları devam ettirebilmek için altyapıyı hazırlığa devam ediyoruz şu an. En üst katmanda bizim neyimiz vardı? Toparlamak adına. Burada Management Plane'imizde NSX Manager'ımız vardı. Onu kurduk. vCenter Server'la entegrasyonu yaptık. Yani geliyoruz bir alt katmana, Control Plane'e. Yani burada NSX controller'larımızı kuracağız ki Data Plane'deki ESXi içindeki Distributed Switch, VXLAN için Logical Switch, Logical Router, Logical Firewall ayarlarının tamamını müdahale edelim. Sonra fiziksel network ile konuşturma senaryoları. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda NSX Controller ile ilgili olan ön gereksinimleri sağlayıp ardından NSX Controller'ı kuracağız. İyi seyirler.